Yalçın Doğan, Tolga'nın gözyaşları, aslında Türkiye'nin gözyaşları. Yazacağız konuşacağız, yazacağız konuşacağız, yazacağız konuşacağız. Ta ki, demokrasi ve hukuk bu ülkeye yeniden gelinceye kadar. Bu yasa çıkarken öyle bir dezenformasyona uğradı ki, sanki herkese bu yasa uygulanacakmış gibi. Öyle bir kişi yazı yazdı, hakkında soruşturma açılacak, şu olacak bu olacak, ben buradan fazla bir soruşturma çıkacağı kanaatinde değilim, bu suçun unsurları itibariyle oluşması o kadar zor şartlara bağlanmış ki. Bu sözler dönemin Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'a ait. Sözünü ettiği konu bir yıl önce yürürlüğe giren T C K'nın iki yüz on yedi A maddesi. Ancak, o, zor şartlar, nasıl oluyorsa oluyor ve önceki gün aniden, oluşuyor ve sevgili meslektaşımız Tolga Şardan o maddeye dayanarak, tutuklanıyor. Yazdığı bir haberden dolayı. Tolga'nın tutuklanması karşısında, şimdi T B M M Meclis Başkanvekili olan Bekir Bozdağ çıkıp biz gazetecilerden özür dileyecek mi? Yoksa, çaresizliğini mi anlatacak bize? Tolga ve Milliyet. Tolga ile bir zamanlar Milliyet'te birlikte çalıştık, şimdi yine birlikte T yirmi dörtte yazıyoruz. Bir zamanlar diyorum, çünkü bizim çalıştığımız Milliyet ile bugünkü Milliyet arasında dağlar kadar fark var, bile demek yanlış, en küçük benzerlik yok. Dünkü Milliyet'te Tolga'nın tutuklanma haberi, bilmem kaçıncı sayfada, o da tutuklanmaya tepki gösteren Kılıçdaroğlu'nun açıklamasında yer alıyor. Yani, Kılıçdaroğlu'nun açıklamasını okuyunca, Tolga'nın tutuklandığını anlıyorsunuz. Mesleğine saygı, mesleki dayanışma, hele de son beş yılda iyice rafa kalktı, o malum, yine de bu ayrıntıyı not düşüyorum. Çünkü, bugünkü iktidar işini biraz da bu ayrıntılarla yürütüyor. T C K iki yüz on yedi A nedir? Tolga'nın tutuklanma gerekçesinde yer alan ve Bekir Bozdağ'ın, bir şey olmaz dediği T C K iki yüz on yedi A şöyle, halk arasında endişe, korku ve panik yaratmak saikiyle ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Tolga yargıdaki bazı iddialarla ilgili M İ T'in Tayyip Erdoğan'a bir rapor verdiğini yazıyor. Yazdığı bu haberle, ceza yasasının bu maddesinde yer alan neyi çiğnemiş oluyor? Hangi Bekir Bozdağ'a göre, suçun oluşması zor şartlara bağlanmıştı? Oysa, işin gerçeği çok açık. Bu yasaya dayanarak, iktidar, şu haber halkı paniğe sevk etmektir, bu haber iç ve dış güvenliği tehlikeye atmaktır, öteki haber kamu düzenini bozmaktır, diyerek gazetecileri sindirmeye çalışarak, halkın gerçekleri öğrenmesini engellemenin dik alasını yapmaktadır. İfade özgürlüğüne aykırı, bir üniversitede dört bilim adamı, dört hukukçu yasayı enine boyuna inceliyor.
Yasaya pek çok konuda itirazını dile getiriyor. Ben teknik olmayan bazı eleştirileri özetliyorum. Yasa, ifade özgürlüğüne müdahale eden bir suç tipi olarak düzenlenmiştir. İfade özgürlüğünün kanıtlanmasına ihtiyaç duyulmadan, ceza tatbikine olanak sağlamaktadır. Verilen bilgi yanlış bile olsa, bu yanlışlığın açığa çıkması suçun oluştuğu anlamına gelmez. Özellikle politik konularda bilirkişi ve hakimler gibi, muhakeme öznelerinin baskı altında kalması muhtemeldir. Ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni, genel sağlığı, kamu barışı gibi kriterlerle belirsizlik yaratılmıştır. Demek ki, Tolga'nın tutuklanmasına gerekçe gösterilen madde, ifade özgürlüğüne aykırı, belirsiz ve yargıç ve bilirkişilerin baskıya kalmasına açık. Demek ki, bu yasa ifade özgürlüğünü sınırlamak için kabul edilmiş. Geçen yıl bu, dezenformasyon yasası, görüşülürken, yapılan itirazların ne kadar haklı olduğu, ne yazık ki kötü bir deneyle, Tolga'nın tutuklanmasıyla doğrulanıyor. Hukuk sıralamaları ne zaman bir gazeteci, bir öğretmen, bir öğrenci, herhangi bir yurttaş yazdığı ya da söylediği sözden dolayı gözaltına alınsa, tutuklansa hepimiz Türkiye'nin dünyadaki hukuk sıralamasına, basın ve ifade özgürlüğü sıralamasına bakıyoruz. Şu sıradan bu sıraya indi, gibi değerlendirmele başvuruyoruz. Oysa, bu sıralamalardan söz etmek artık çok anlamsız. Her gün karşılaştığımız hukuk dışı olaylar Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Merdan Yanardağ, Barış Pehlivan, Can Atalay tutuklamaları, şimdi de Tolga Şardan, dünyada artık dibe vurduğumuzu gösteriyor. Hukuk devleti ve kuvvetler ayrılığının artık bütünüyle sona erdiğini gösteriyor. Mahkeme koridorunda sevgili Tolga kardeşimiz önceki gün mahkeme koridorunda hakkında verilecek kararı beklerken, onunla dayanışmaya gelen arkadaşları, meslektaşları tezahüratta bulunuyor. Duygusal anlar. Tolga o tezahürattan etkileniyor, gözyaşlarını tutamıyor. Ancak, Tolga'nın gözyaşları aslında Türkiye'nin gözyaşları. Dün sabah iki saat süreyle Tele bir'de Murat Taylan'ın programına çıktım. Murat sordu, bu koşullarda biz gazeteciler olarak, ne yapmalıyız? Tolga'nın ve Türkiye'nin gözyaşları eşliğinde. Yazacağız konuşacağız, yazacağız konuşacağız, yazacağız konuşacağız. Ta ki, demokrasi ve hukuk bu ülkeye yeniden gelinceye kadar. Ve elbette ondan sonra da. Yalçın Doğan kimdir? Yalçın Doğan, bin dokuz yüz altmış beş yılında Alman Lisesi'ni, bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdi. Gazeteciliğe bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Cumhuriyet'te ekonomi muhabiri olarak başladı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Cumhuriyet Ankara temsilciliğine atandı. bin dokuz yüz seksen dokuzda köşe yazarı olarak geçtiği Milliyet'te önce yayın koordinatörü, bin dokuz yüz doksan dokuzda genel yayın yönetmeni görevlerini üstlendi.
iki bin üçte Hürriyet gazetesinde sürdürdüğü köşe yazarlığı iki bin on beş yılında sona erdi. O tarihten bu yana T yirmi dörtte köşe yazarlığına devam ediyor. Türk Dil Kurumu, Sedat Simavi, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin çeşitli ödülleri yanında, iki bin on dörtte yılın en iyi köşe yazarı, Halk T V'nin Kırılmayan Kalemler ödülünü kazanan gazeteciler arasında yer aldı. Her biri özgün araştırma içeren I M F kıskacında Türkiye, Dar Sokakta Siyaset, Fenerbahçe Cumhuriyeti, Savrulanlar kitapları ile anılarını derlediği Sussam Susulmaz Yazmasam Olmaz kitaplarını yazdı. Ayrıca, Komünist Enternasyonel'de Faşizmin Tahlili başlığı ile yayımlanan Almancadan yaptığı bir çevirisi bulunmaktadır. Almanca ve İngilizce bilir.